Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Böyle beraber bir hazırlığımızı yapalım ve oyunumuza başlayalım. Bu arada aile üyelerime tek tek çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için her zaman ve bunu hissettirdiğiniz için de özellikle çok teşekkür ederim. Tabii ki normal izleyenler, beğenenler de benim ailemden. Bana bunlar da katkı sunuyor ama üyelik açarak, abone olup destek olan herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun çocuklar bu arada. Her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Geri kalan aile üyelerimize de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi bana dediniz ki abi tek oyna, abi tek oyna, abi tek oyna. Tamam abi, tek oynayalım. Zor bir bölüm ama bu arada haberiniz olsun. Böyle girmeden küçük bir acaba hangi bölümdeyim diye baktım. Sol üstte gördüğünüz gibi Cherissa çiftliğinde bir operasyon düzenleyeceğiz tekim. Ekip liderimizin anlattığına göre bu bir aile hakkında, Cherissa ailesi hakkında bir araştırma yapıyoruz. Sonra sonuca ulaşıyoruz. Burada polis memurları çatışıyor, mevzular çıkıyor. Bayağı böyle çatışmaya giriyoruz. Çiftlikte özellikle kadın ticaretinin, uyuşturucu ticaretinin yapıldığı ama özellikle bir tarikata bağlı bir kadın ticareti olduğuna da eminiz. Yani bunlar bildiğimiz bizim kadın ticareti yapan bir tarikatlar. Tehlikeli bir tarikat. Ve ben bugün bu arada bu oyunun en zor bölümlerinden bir tanesi de bu. Çünkü küçük küçük yerleşimler var. Bir yeraltı tüneli var. Aynı zamanda büyük bir kilise evi var. Yani bayağı böyle düşmanların teslim olmayacağı, teslim olmak istemeyeceği sıkıntılı bir yer. Sıkıntılı bir yer.
TOC to entry team. Entry team, suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in.
Şimdi şöyle, ekip şuraya kadar benimle gelecek. Şuraya kadar. Ben de şuradan temizlemeye başlayacağım.
Got your back.
Hadi bakalım.
Cover this area. Getting in position.
Ekibi kapıya topluyorum. Gerisi bende. Bir saniye. Evet. Hemen şöyle telefonu da sessize alayım. İyi odaklanmam gereken bir bölüm. Dikkatli olacağız. Şimdi lazerler açık. Kalkanla girelim. Emin olalım temizliğinden.
Get on the ground now!
Tamam. Bunlar çatışmaya hasretler.
Hands on your head, do it now! Police, hands up!
Tamam. Burada biri yalnız asla teslim olma taraftarı değil. Sola kaçtığını duydum.
Get down!
This is far from over.
Tamam şimdi. Güvenlik çok sıkıntılı olmasa da fena değil.
You need to relax.
Şunu alalım. Ne bağırdı? <laughs> Kapısını. Oo, ne küfürler.
Entry team to TOC. Suspect is in our custody. Requesting transport.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Tamam. Şuradaki kadın kaçtı bu arada büyük ihtimalle. Hala orada mı bilmiyorum. Ağır silah çekelim. Lazer off. Lazer on. Gitti oradaki ya.
Carrier of the vine. Carrier of the vine. Carrier of the vine.
Emin olalım burada geri girmediğine. Tamam. Şurada bir odamız var. Oraya girelim sakince. Kapı açıldı galiba. Şimdi şöyle
Keep your hands up!
temiz. Şimdi birazcık bir durayım. Arkadaşlar. Burada almamız gereken kişiyi vurmazsak ekip devreye girebilir. Yoksa
Get out of my head.
şimdi aynı anda patlatıp giremem. O yüzden ne yapacağız? Taktiksel girelim.
Now it's my turn.
Hands up!
Enough! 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 No more!
Put your hands up!
You're not welcome here!
Silah var mı yok mu göremiyorum.
Get down! I want to see hands up above your head!
No!
Hands up! Down on your knees!
Biri bana şeyler yapıyor. Şunu bir dakika silah çekelim.
Hands up! Above your head!
Over! No!
Turn around and stay still.
O arkamdan biri uçarak geçti bu arada. Korku filmine döndü oyun.
Over here!
TOC. We have a civilian in our custody.
This is TOC. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Arkaya bir garanti alalım.
I can't wait to watch you die slowly.
I'm gonna get you out of here.
I'm happy I did it.
Lead to TOC. Civilian good to go for evac.
TOC to element. Roger. Trailers inbound.
Tuzak yok.
Element to TOC. Evidence bagged.
Şurada birisi geçti bu arada. Yani gördüğüm eminim. Şarjörü hiç harcamadık.
Put your hands up!
I'm not leaving.
Down on the ground, now!
This is my home.
Get down and keep your hands up!
I'm not. I'm stopping!
Başlatma evini.
Hands up now! Drop to your knees!
İndir şunu.
Stay back!
İyi gidiyoruz. Fena değil.
Let me go!
Tamam.
Entry team to TOC.
Bu bina
Civilian secured.
TOC reporting.
You can't save us
Deploying chem light.
Chem Light.
Trailers inbound.
pain. From the misery.
Put your hands up!
Burada aynı yer. Tamam. Emin olalım kapıları kapattıktan sonra. Burası zaten... Bir dakika. Bu ne bu ne? Bunlar delirmişler. Bunlar akıllarını yemişler. Bu ne bu ne? Çok güneş patlıyor, göremiyorum. Evet. Bir ses duydum ama. Bakalım.
Hands up now! Police, drop the weapon!
Hayır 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 hayır.
Down on your knees, hands! Police, get down!
Öldürmemem lazım onu ya.
You're not worthless.
Hadi be oğlum. Ah be.
LSPD, don't move!
Sir.
Hands up! Drop to your knees! Turn around.
Dön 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 dön.
Get down now!
More of them!
Evet.
Don't make this worse on yourself.
Bunu almak uğruna bayağı canım gitti ama.
You're not saving anyone!
TOC. Hands! Suspect secured.
TOC reporting. Copy entry team notifying trailers.
Tamam.
Lead to TOC.
Yaralandık bayağı bu arada.
Civilian is standing by for trailers.
TOC to element.
Daha bakacağım, göremedim.
Roger entry team, great work. Keep going.
Ekip cesetleri temizler. Şimdi kadını almak uğruna sıkmadım. Çünkü bu kadın aradığımız kadın. Artık ödüm koptu. Bu ne be? Dönemedim yani. Öyle bir şey düşünün.
Over here!
Get down on your knees! Hands on your head! Police, get down! Put your fucking hands up!
Silah mı aldı lan?
I won't let you take me away!
Hands on your head! Get down! I want to see hands!
No, please, no more!
Down on your goddamn knees now! Turn around slowly.
Stay right there!
Turn around. Keep your hands up. We've got this under control.
Don't hurt me! You don't know what you're doing.
Element to TOC. Civilian in custody and secured.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Police, down on the ground!
Çok patlıyor ışık bu haritada. Hiçbir şey göremiyorum. Şöyle bir şey yapalım.
All teams.
Ekibi buraya getireyim. Mecbur yani artık. Ya da getirmeyeyim. Oyun bozanlık yapmayalım.
The ground, move!
Canım çok az. İnanılmaz az. Ama hadi hile yapmayalım. Biz bitirelim. Harita büyük. Yani ekipsiz oynamayacak bir harita ama bakalım. Güvende miyiz?
Entry team to TOC.
Güvendeyiz.
The suspect is down.
This is TOC.
Tamam, ekip onları alacaktır.
Copy that entry team. Notifying trailers.
Görüşüm yok, görüşüm yok.
Okay, I'm done.
Hands up, do it now! Turn around, don't get up. Stay down and turn around.
O ne be? Burada kim ağlıyor yani bu?
Turn around and stay still.
Anlamadım.
Get down! Fucking coward.
TOC. Suspect in custody. Compliant.
TOC reporting. Great work, entry team. Keep it up.
Tuzaklamaya dikkat etmemiz lazım.
Down on your knees! Hands up, do it now! Police, get your hands up!
How do you know they're still around?
Let me see those hands! Get on the ground now! Hands on your head, do it!
Şimdi Sera'ya henüz çıkmayalım. Bir dakika. Ah, kaos.
Even worse, you pig.
Tamam. Bütün almamız gerekenleri aldık. Bu saatten sonra silah tutan herkesi vuracağız.
Where is she?
Teslim olmadıkları sürece bu arada. Chem light atalım.
Light stick.
Sen onu izle. Mermimiz ne kadar? Az. Riske girmeye değer mi? Değmez. Değişelim.
Stop, stop, stop. You'll be seeing us again soon.
Dışarıya henüz çıkmıyoruz. Yukarıda kimsenin olduğunu zannetmiyorum ya.
Come on. Looking for your friends? How do you know they're still around?
Hadi birazcık da bununla gidelim.
Where is she? Oh. Fucking lights on after this.
Ölmedi o. Dikkat, geri çekilelim bir dakika. Soluklanalım. Sol tarafımın güvende olduğuna emin olsam yıkacağım burayı.
Police, hands up!
Be sleeping with the fucking lights on after this.
Yetişmedi oraya. Lanet kadın, nereye gittin?
Hands up, ass! Now!
Hadi ama. Sana geleceğim. Sana geleceğim.
Burada bug var. Yani şey çok parlak oluyor. Normalde burası karanlık bir oda. Bu şekilde parlak olması lazım. NCSM iyi çalışmıyor. Tamam. Burası anlamca boş. Tamam. Uzun namluyu çekelim. Lazer off. Lazer on. Oy oy. Su kuruyorsun ha? Oğlum <laughs> biz oyun kurarız biz. Göstereceğim şimdi sana pusu kurmayı.
My turn. Oh, you have no idea what you just got yourself into. You're gonna leave in several pieces!
Yeter. Hadi. Hem sıkıp hem yardım diliyorsun ha? Sağ tarafın korunmak için şu kapıyı bir açalım. Arkadan da bir kurşun aldım.
Ben arkadan da bir kurşun aldım bu arada. Refleks de öyle bir döndüm ki.
Get down! Keep your hands up!
Mermi. Full. Göreve devam. Of, inanılmaz az canım. Kolay bir challenge değil. Harita hiç kolay değil. Ve biz zorda oynuyoruz. Yapay zeka üzerimize sıka sıka geliyor. Sakin, sakin, sakin.
Stop, stop, stop.
Kes, kes, kes. Dikkatimi dağıtma. Devam. Bunu bitirelim. Ya şu aradan nasıl gitmezsin be? Bu oyunun fiziklerini düzeltin ya. Kapı açık mı? Kapalı. Kapı açık mı? Kapalı. Alt kattan girelim derim. Sonra üst kata gidelim.
Hello? I can hear that.
Hands up!
Bitti. Bitti arkadaşlar. Bitti, bitti, bitti. Evet. Hadi beyler. Şey yapabiliyor muyuz ekibi? Bir
On me.
yanımıza çağıralım.
Put your hands up! Get down! I want to see hands!
Yukarı katta sivil var büyük ihtimalle ama kaos bitti.
Hands up above your head!
Bir bakayım siviller. Evet, sadece siviller kaldı. Evet, evet, evet.
Hands up! Down on your hands up!
I won't leave this place.
Above your head!
Ulan az kalsın sana atacaktım.
I don't have anything else.
This is protocol.
Normal el bombası sandım, <laughs> bombayı flashmış ya. Geriye gönderdim.
We're nothing like you.
Lead to TOC.
Tamam.
Civilian is in custody. Request search and secure.
Bana gelmeyin, etrafı temizleyin.
Down.
Bana gelmeyin, etrafı temizleyin.
Copy that. Suspect evidence secured. Incoming.
Temizle. Topla, topla, topla. Hepsini topla.
Suspect ready for work.
10 numara 5 yıldızlı. Canımız çok az kaldı bu arada yani. Refleks oyunu gerçekten bu oyun. Refleksiz bir hiç.
Making it safe.
Gonna pack it up. To TOC.
Entry team to TOC.
Got one down.
Down! I'll check the bed.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Going into cuff.
Securing.
Zipped up.
Zipped up and good to go.
Element to TOC. Contact is down.
Bu ne be?
Evidence good to go.
This is TOC.
TOC. Down.
Roger that, entry team.
Cuffs are on.
Tag 'em and keep moving.
Sizi görmek harika ekip.
Suspect detained.
Safe.
Hepsini alın.
Making it safe.
Safe. Got it back. I got it.
TOC.
Kapalı kapı
Got
Suspect cuffed and
kalmasın. Kapalı
suspect down.
secured.
kapı kalmasın.
Yep, got
Gonna pack it up.
TOC reporting.
it tagged.
Roger that, entry team.
Safe.
Tag 'em and keep moving.
Suspect isn't going anywhere.
Haydi bakalım.
Lead to TOC. One down.
TOC reporting. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Got him.
Üst kata bir bakacağım ben. Oraya bakmamıştım.
I'll check the bed.
I'll safe it.
Checking the bed.
Manyaklar ya.
You won't get anything out.
Dikkatli dikkatli. Sakin sakin.
Secured.
TOC to element. Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang.
Bu iş buraya kadar.
Great job.
Tertemiz bir iş oldu. Bakalım ne yapacağız. Oyunu zorda oynuyoruz bu arada yani. Öyle bir detayımız var. Önceden ekiple C almışım. Şu an tek başıma. Ah, biri gitmiş. Aldık. İşte bu. Çok iyi. Oh. Hem korkunç bir bölümdü hem de zor bir bölümdü. Arkadaşlar, gerçekten beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonra da bu challenge'ı bitirdik. Bir sonraki bölümde yine ekiple beraberiz tabii ki. Bu sefer dörtlü dalacağız. Beşli daha doğrusu, kendime dahil edersem. Umarım yine güzel bölüm çıkartırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.